Herkese merhabalar arkadaşlar. Bildiğiniz üzere ek yerleştirme sonuçları açıklandı ve ikinci ek yerleştirme için son düzlüğe girildi. Ek yerleştirmeden dolayı kazanan adaylar 4-7 Ekim tarihleri arasında kayıtlarını yaptıracaklar. Bu da demek oluyor ki bu hafta içinde en geç bu hafta sonunda ikinci ek yerleştirme ile ilgili süreç başlayacak. Biliyorsunuz önce ek yerleştirme ile kazanan arkadaşların kayıt yaptırması gerekiyor. Çünkü burada da yerleşen arkadaşların bir kısmı kayıt yaptırmamayı tercih edebilir. Hem boş kalan yerler hem de ikinci yerleştirmede kayıt yaptırılmayan yerlerle ilgili tekrar üniversiteler ÖSYM ve YÖK'e bilgi paylaşımında bulunacak. Bu çerçevede ÖSYM ikinci ek yerleştirme yani üçüncü yerleştirme için boş kalan yerlerden veya yeni açılan yerlerden oluşan kılavuzunu yayınlayacak. Bu kılavuzu yayınladığı zaman biz tekrar boş kalan yerlere göre tercihimizi yapacağız. Ama biliyorsunuz ikinci ek yerleştirmenin en önemli noktası barajın burada düşmüş olarak uygulanması. Yani TYT'de 140 üstü, AYT'de 170 üstü almış adaylar da ikinci ek yerleştirmede tercih yapabilecekler. Biliyorsunuz bundan önce bir yeniden puan hesaplama süreci olacak. Çünkü 140-150 arası TYT, 170-180 arası AYT puanı olan adayların yerleştirme puanları hesaplanmamıştı. Sonuç belgesinde sol altta gördüğümüz ham puanları olmasına rağmen sağ altta görmemiz gereken YTYT veya Y eşit ağırlık, Y sayısal gibi puanları hesaplanmamıştı. Fakat ÖSYM yerleştirme süreci başladığında yaptığı bir açıklamada ikinci ek yerleştirme öncesi 140 üstü TYT, 170 üstü AYT sahibi olan adayların okul puanları da OBP'leri de katılarak tekrar puanlarının hesaplanacağı ve yerleştirme puanlarının ilan edileceğini duyurmuştu. Bu çok önemli çünkü tercihlerde kullanacağımız puanlar şu anda sisteminizde gördüğünüz ham puanlar değil, yeni açıklanacak olan okul puanının da eklenmesiyle oluşmuş yerleştirme puanları. Bu hafta içinde bu puanların tekrar ilan edilmesini, en geç gelecek hafta başında da ikinci ek yerleştirme için kılavuzun yayınlanmasını bekliyoruz. Kılavuz yayınlandığında tercih süreci başlayacak. Tercihlerimizi yapacağız. Daha sonra aday işlemleri ve ODM OSYM Gov.tr sayfası üzerinden ödememizi de tamamlayarak tercihlerimizi teslim etmiş olacağız. Ve öyle düşünüyorum ki en geç 15-17 Ekim bandında da bunun da sonucu ilan edilecek ve Ekim'in 3. haftası ikinci ek yerleştirme ile üniversiteyi kazanan adaylar okullarına başlayabilecekler. Herkese iyi şanslar, iyi bir ikinci ek yerleştirme dönemi diliyorum.